Okşar sesin benden uzak.
Merhaba Ali Sungurtekin.
Merhaba hocam, hoş geldiniz. Şeref verdiniz hocam.
Çok teşekkür ederim. 53 yaşındayız.
Aynen hocam, 53 yaşındayım.
Kayseri Bünyan doğumlusunuz.
Bünyanlıyız. Bünyanlı ikamet ediyoruz. İşimiz taksicilik yapmak.
Evet.
Taksicilikle uğraşıyoruz. Aynı zamanda emekliyim hocam.
Evet.
Evet. Bu tür antikalarla uğraşıyorum hocam. Mutlu oluyorum. Böyle bir değişik ortamlar oluyor hocam. Şimdiki gençlerde, büyüklerde ne saygı ne sevgi, hiçbir şey kalmadı maalesef. Artık ben paraya fazla önem veren bir insan da değilim. Onun için burada huzur buluyorum hocam. Para istemiyorum, pul istemiyorum. Zaten saygı sevgi kalmadı. Bari kendim burada son zamanlarımızı mı diye artık. Daha yaşımız genç aslında da.
Aslında şey mi yani, ben anladığım kadarıyla yani sözlerinizden çıkarıyorum bu sonucu. Yani geçmişe duyulan bir özlem de var galiba.
Çok, çok hocam, çok. Aynen. Biz çocukluğumuzda mesela düven sürerdik burada. Eşekle düven sürerdik. Ha, öküzleri ben bilmem. Öküz yoktu da ama biz küçüydük. 10 yaşında, 8-10 yaşında burada düven falan sürerdik. Girerdik, tırmık çekerdik şey, tarlalarda falan. Orada bir yemekler, yemek dediğimizde yoğurt, yeşil soğan, ondan sonra bu tür şeyler hocam, fazla bir şey de olmazdı. Eskiden Yokluk çoğdu.
Evet.
Ama eskiden mutluluk vardı. Böyle bir otururlardı bir köşeye. İhtiyarlar anladı da çocuklar da hepimiz etrafına toplanır dinlerdik.
Böyle dağlar anlatırlar, kurtları, hayvanları anlatırlar, gördüklerini herkes birbirine bir şey anlatır. Böyle bir mutlu, herkes mutluydu. Ama şu anda bir bakıyorsun, herkes birbirinin ayağının altını kazıyor hocam. Yani saygı sevgi kalmadı demek dediğim.
Şimdi peki, şimdi bize bu müziği açtınız. Şimdi sizin galiba böyle burası inzivaya çekildiğiniz bir yer. Şöyle de Evet, göstereyim.
Aynen hocam, vallahi. Aynen hocam, buyurun.
Sürekli bu müzikleri mi dinliyorsunuz bu ortamda? Aynen. Böyle bir ortamda burayı da gösterelim. Müthiş bir şey bu.
Eski işte plak dönemindeki sanatçılar kim varsa, Neşe Karaböcek, Gülden Karaböcek, sonra Ferdi Tayfur, Orhan Gencebay. Bunların hepsi şu anda bende var hocam. Şükran Ay, ne bileyim, aklınıza hangi sanatçı geliyorsa onları dinliyorum burada. Ufak böyle açarım hocam. Çayımı çorbamı da yanıma alırım. Burada atıyorum, bir şuna bakarım şöyle. Buna bakarak şöyle neresinde ne var, nasıl bir şey ya, niye yapmışlar, ne amaçla yapmışlar, nasıl yapmışlar. O, mesela şunlar bant çalarım hocam. Mesela şunlar bant çalarlarım var. Orada da var.
Evet, evet.
Bunlar da çalışıyor. Bunu incelerim hocam. Böyle ufak tefek kırığı döküyor olursa onlarla uğraşır, onları yaparım. Yapmaya çalışırım. Ya da bazen bozuyoruz hocam. Bazen de bozarız.
Evet.
Da bu dediğiniz gibi inzivaya çekildiğim yer hocam. Buradaki tarihleri çok eski. Mesela bir tane orada 1923 model benim radyom var. 23 model, yani şu anda 101 yaşında.
101 yaşında.
101 yaşında hocam. Orada yazıyor 1923 diye. Ha, çalışıyorum. O zamanki elektriklerin şimdikine elektrikleri farklı olduğu için çalışmıyor. Ama arkanızdaki 60 model, 50 model radyom var. Onu da gördünüz. O da mesela çalışıyor fişe takınca.
Evet.
O radyoyu bile dinleyince farklı bir ortam oluyor hocam bende. Farklı bir şeyler oluyor. Ben atıyorum bir denize gitmek veya tatile gitmeyi sevmiyorum. Yani öyle bir ortam bizim zamanımızda yoktu. Şu anda yapıyorlar ama ne amaçla yapılıyor, neye yapılıyor onu da anlamış değilim yani.
Evet.
Tamam, tatile gidiyor, tekrar geliyor aynı. Sistem aynı, yeri aynı. Yapacakları iş aynı, her şey aynı yani.
Peki bir kendiniz yani bu antika meraklısı, eski eşyalara meraklı insanlarla bir çevreniz de var o zaman. Alışveriş yaptığınıza göre birbirinize.
Evet. Aynen öyle hocam. Ben mezatlar programlarımız var, arkadaşlarımız var. Mesela onlarınkini programlarını seyrederken mezatlarını gördüğüm herhangi bir plak çalar diyelim size. Çok hoşuma giderse onlar zaten pey vererek yani yükseltilerek alınan bir şey.
Çok hoşuma giderse atıyorum 5000 lirayı da gözden çıkartıyorum, 10 bin lirayı da gözden çıkartıyorum hocam.
Evet.
Ama hoşuma gitsin. Şuradaki ne hepsini hoşuma giderek aldım hocam.
Evet.
Mesela o 58 model şu anda çalan plak çalarımız var. Şimdiye kadar, bu zamana kadar nasıl kalmış yani? Nasıl? 23 modeli de var.
Evet.
Ama 23 model aynı şeyi vermiyor. Değeri vermiyor. Ses değerini vermiyor. Müzik değerini vermiyor hocam. Onun için eski her zaman iyidir hocam ya.
Yani bir nevi inzivaya çekildiğiniz, bir nevi ruhunuzu dinlendirdiğiniz bir mekan burası.
Aynen hocam. Aynen. Çok hoşuma gidiyor. Buraya geliyorum her akşam. Ondan sonra burada da plakların durduğu yerde plakların yanına da yatarım hocam, uyurum.
Öyle mi? Şurada mı yatıyorsunuz?
Aynen hocam.
<laughs> Şurada.
Burada yatıyorum. Şöyle dört tanesini çekeyim arkada. Orada yatıyorum.
Evet.
Bunu da dinleyerek kapandı da zaten benim otomatik kapanıyor hocam.
Otomatik.
Böyle ya, mutlu oluyorum hocam. Burayı iyi.
Evet.
Bir de acayip bir koku veriyor hocam bu. Değişik bir, o antikaların değişik bir kokusu var. Burada devamlı kalsanız mesela dışarıya çıktığınız zaman buranın arasında çok büyük fark var.
Kokusu var, değil mi?
Hava farkı var.
Evet.
Bu aldığım, mesela aldığım, soluduğum hava beni mutlu ediyor hocam.
Çok güzel.
Yani benim için mutluluk bu hocam.
Evet.
Aynen böyle hocam.
Peki, ben çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim hocam. Şeref verdiniz, geldiniz.
Biz de sizi tanıdığımıza çok çok mutlu olduk.
Teşekkür ederim hocam, çok sağ olun.
Böyle yani gerçekten eskiyi bilen, tarihi bilen, kültürü bilen, medeniyeti bilen bir insanların bu seçiciliği bizleri çok çok mutlu ediyor. Herkesin birbirine benzemeye çalıştığı bir ortamda biraz daha farklılıkları ortaya koymak kadar güzel bir şey olabilir mi?
evet, Yani hocam ya. Dünya malı dünyada kalıyor hocam.
Evet.
Yani adam diyor ki ya adamın 2000 dakika, 3000 dakika yeri var, daha yolda giderken ben şoför olduğum için daha Sağlıklı, sıhhatli yaşamalarını dilerim hocam.
Evet.
Öyle hocam.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok çok sağ olun.
Rica ederim.